Merhaba, konuğumuz Hekim Birliği Sendikası Şanlıurfa temsilcisi Sayın Yusuf Eryazgan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şanlıurfa'da yetmiş dokuz yılında doğdum. İlk ve orta öğretimi Gaziantep'te tamamladım. Lise öğretimimi Şanlıurfa'da tamamladım. Üniversite öğretimi Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde okudum. Yaklaşık on dokuz yıllık hekimim. Şanlıurfa'da hekimlik yapıyorum. Aile hekimiyim. Ve yaklaşık on yıldır da sivil toplum kuruluşlarında çeşitli yerlerde görev yapıyorum.
Aile hekimliği hakkında neler söyleyeceksiniz bizlere? Tanıtır mısınız? Aile hekimliği e, nedir? Sorunlar nelerdir? Ve bir aile hekiminin yükümlülükleri nelerdir?
Şimdi aile hekimliği aslında e, dünya üzerinde yüz yıldır olan bir meslek. Yani bir e, meslek demeyeyim de bir e, bilim dalı. E, Ülkemizde de yaklaşık e, on beşinci yılını doldurmak üzere.
Hı hı.
E, Sayın Recep Akdağ döneminde e, ülkemize aile hekimliği modeli bir şekilde getirildi. Ama bizim modelimiz biraz dünyadaki modellere biraz benzemiyor. Yani e, dünya üzerinde İngiltere, Amerika ve Almanya üzerinde bazı modeller var. Bizim modelimiz daha çok biraz daha, daha Türk versiyonu diyeyim.
Evet.
Ee, bizde şöyle bir durum var. Aile hekimliğine bir kayıtlı bir nüfus var. Bu kayıtlı nüfusu siz e, doğmadan önce anne karnından takibe başlıyorsunuz. Anne karnından takipten sonra, doğduktan sonra işte topuk kanı alıp takiplerini yapıyorsunuz. Sonra aşılarını yapmaya başlıyorsunuz. Aşılarını yaparken izlemlerini yapmaya başlıyorsunuz. Büyütüyorsunuz. O sizinle beraber büyüyor. Büyüyor, gençliğe geliyor. Gençlikte işte size başvuruyor. Ondan sonra büyüyor, evleniyor. Evlenme sırasında size başvuruyor. Sonra evlendikten sonra çocukları oluyor. Ondan sonra çocuklarıyla beraber başvuruyor. Aile hekimliğinin temel şeyi bir kişiyi e, sağlık yönünden ve takip yönünden sürekli takip etmek ve bunu kayıt altına almak. Aslında çok güzel bir model. Ama e, ne yazık ki e, bu anlattığım modelin dışında aile hekimliğinin üzerine yük, e, yüklenen bir sürü yük var. Çünkü aile hekimliği modeli Türkiye'ye getirildiği zaman işte kurumlarda hekim kalmadı. Ondan sonra işte kurum hekimleri vardı daha önce biliyorsunuz. İşte acillerde bir dönem hekim azaldı. Ee, başka başka işler noktasında hekim sayısı azaldı ve bu e, hekimlerin çekildiği yerlerdeki işler aslında aile hekiminin görevi olmaması e, gereken şeyler, bilim dalı olarak da hiç alakası olmayan şeyler e, aile hekiminin üzerine bırakıldı. Şimdi mesela e, şu anda aile hekimliği üzerine tanımlı ve sürekli vatandaşın aile hekimine gittiği iki yüz kırk çeşit rapor çeşidi var.
iki yüz kırk tane rapor. Yani bunun e, aile hekimi tarafından değerlendirilmesi mümkün değil zaten. Çünkü böyle bir altyapı mevzuat da yok. Şimdi belli tabii şeylerin mevzuatı var. Mesela ehliyetle ilgili raporların mevzuatı var. İşte askerlikle ilgili raporların mevzuatı var ama o kadar çok rapor çeşidi, o kadar çok rapor isteği var ki aile hekimliği bir anda rapor merkezi gibi olmaya başladı. E bunun dışında e, vatandaş sorumluluğu verilmiyor. Şimdi mesela ben Şanlıurfa'da çalışıyorum. Bir gebeyi arıyorsunuz. Gebe bir köyde otururken başka bir yere taşınmış. Üç kere telefon değiştirmiş. Gebeyi bulamayınca siz ceza yiyorsunuz. Gebenin bir sorumluluğu yok. Gebe hani size gelme gibi bir sorumluluğu yok. Sizin onu bulma gibi bir sorumluluğunuz var. E çocuğu aşıya getirmiyor. E aşı çok önemli. Şu son dönemde yaşadıklarımızı biliyorsunuz. Milyonlarca insan öldü. E, kişinin sorumluluğu yok ama sizin sorumluluğunuz var. E, bu karmaşanın içerisinde aile hekimliği yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Şunu söyleyeyim. Bir de şöyle bir durum var. Hani bizimki aslında koruyucu hizmetler. Yani biraz önce anlattım. İşte biz bir bebeğin gelişimde bir problem olduğunu yakalarsak önce kendimiz çözebileceğimiz bir şey varsa onu biz kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Ama çözemeyeceğimiz yer varsa çocuk uzmanına sevk edip takibini sağlanmasını istiyoruz. Ama bizim bir taraftan da poliklinik hizmetleri yürütüyoruz. Ayaktan poliklinik hizmetleri. E, bu pandemi döneminde zaten e, çok fazla oldu. Çünkü e, insanların birebir aile hekimliğine ulaşma imkanı çok fazla. Yani hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlar. E, bu işler arasında tabii bir de aile hekimliği modelinin Türkiye'de yürütülmesiyle ilgili sıkıntılar var. Sürekli bir e, şey var, bakanlık tarafından sunulan bir ceza var. Yani işte şunu yapmazsanız şu kadar ceza alırsınız, bunu yapmazsanız şu kadar ceza alırsınız, bunu yaparsanız işte şöyle olursa şöyle cezanız olur. Aile hekimliği sözleşmeli çalışıyor. Kamu kuruluşları olarak görülüyor ama biz devlete hizmet veren sözleşmeli hekimleriz. Yani dışarıya hizmet veren bir hekim statüsündeyiz. Onun için sözleşmemiz sürekli bir sıkıntı halinde. Son iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında bir yönetmelik değişikliği yaşandı. Ne yazık ki o yönetmelik değişikliğinde iyice aile hekimliğindeki iş güvencesi ortadan kalktı. Çok böyle problemli maddeler getirildi ve sürekli bir ceza hali var. Bakanlık sürekli size bir ceza verme halinde ve sürekli bir iki dudağın arasında bir iş yapıyorsunuz ve gerginlik var. Bir de tabii biraz önce saydığım gibi sorumluluk yok. Yani şimdi mesela dünya üzerinde yürütülen işte aile hekimliği modellerinde ortalama nüfus iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz civarındayken Türkiye'deki modelde üç bin beş yüz civarında bir şey var. Arada bin kişilik bir yük var ve e, batıdaki e, örneklerine bakıldığında kişilerin kesinlikle sorumlulukları var. Bizde bir sorumluluk yok.
Pardon, çok özür dilerim, bölüyorum, şunu soracağım. Bir hekim mi iki bin beş yüz?
Evet, o kişilerden sorumlu oluyor. Onunla ilgili işleri yapıyor. Bizde ama bu sayı üç bin beş yüz üç bin altı yüz civarında.
Bir de şimdi şöyle bir şey var. Demografik yapı olarak biliyorsunuz işte yani biz e, mesela yani ben kendi ilim doğurganlık yönünden Yunanistan kadar doğurganlığı var. Yani işte gebemiz eksik değil, bebeğimiz eksik değil, çocuğumuz eksik değil. Bunların hepsi aile hekimine bir liste şeklinde iş olarak dönüyor. E bunun yanında normal poliklinik hizmetlerini yürütüyorsunuz. E bunun yanında işte kapatılan kurum işlerinin e, rap şeyleri size dönüyor. İşte iş işe giriş raporları. Mesela e, altı bin üç yüz otuz bir sayılı bir kanun var. İş kanunu, şey, iş güvenliği kanunu. Aslında iş güvenliği kanunu beş kere ertelendi. Ve bu beş kere ertelenmesinin sebebi iş yeri hekiminin sayısının yetersiz olması ve denetimlerin düzgün yapılmaması. Sürekli aile hekimine işe girişle ilgili ya da işle ilgili raporlarla ilgili başvuruyor. Aslında aile hekimliğiyle hiç alakası yok. Aile hekiminin onu takip etme, ona rapor verme yetkisi de yok aslında. Ama bu ara boşlukları bakanlığımız ne yazık ki sürekli bize iş yükleyerek geçiştirmeye çalışıyor. E bu da bizim aile hekimliği yapmamızı engelliyor açıkçası.
Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Ya günde normalde sekiz sekiz buçuk saat çalışıyoruz ama sekiz saatte bitirilecek bir iş değil aslında bu.
O yüzden sordum. Yani o sekiz saatlik süre içerisinde bu işlerinizi bitirebiliyor musunuz?
Bu işleri bitiremiyoruz çünkü mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim meşhur yönetmenimizin dört F maddesi diye bir madde var. O dört F maddesinde şöyle otuz tane şey sayar size. İşte çocuk ergen izlemi, bebek izlemi, çocuğun psikolojik izlemi, işte ergenin izlemi, işte gebelik izlemi, on beş kırk dokuz izlemi, böyle izlemler yazılır. Ve bunlarla ilgili herhangi bir soruşturmada, herhangi bir yapılan denetimde siz her zaman sorumlu olursunuz. Bunları yetiştirip yetiştiremediğiniz size sorulmaz. Bir de şöyle bir durum var. Ee, şimdi biz aile hekimliğinde tabii birim bazlı çalışıyoruz. Yani ben bir aile hekimiyim, bir de yanımda aile sağlığı çalışanım var. Türkiye'de son beş yılda aile hekimlerinin yüzde yirmisinde aile sağlığı çalışanı yok. Yani yalnız çalışıyorlar. Yalnızlar. İşlere onlar yükleniyor. Şöyle bir yöntem yapmış bakanlık. Yan taraftaki birimden görevlendirme yapıyor ama şimdi bir insanın üzerinde yüklenecek bir yük vardır. Yani şimdi bir kişinin yapabileceği bir iş vardır. Yandaki yeri de verdiğiniz zaman bu sefer yani tabii haklı olarak yetiştiremiyor. E şimdi bu açığı kapatmak için herhangi bir çalışma ne yazık ki e, sür, yani yapılmadı. Ben üç dönem Aile Hekimleri Federasyonu yöneticiliği yaptım. Şu anda da Hekim Birliği Sendikası'nın il temsilcisiyim. E, ve bu aile hekimleri sıkıntılarıyla on yıldır uğraşıyorum. Mesela beş yıldır aile sağlığı çalışanı açığı ortadan kaldırılmadı. Yani bununla ilgili direkt atama modeli sunduk. Başka başka modeller sunduk. Çeşitli defalar raporlar sunduk ama bunlar ortadan kaldırılmadı. E bu da şöyle bir şey. Mesela benim ilimde yüz tane aile hekiminin aile sağlığı çalışanı yok. Yani yüz tane aile sağlığı çalışanı demek ortalama üç bin beş yüz nüfusta, nüfustan üç yüz elli bin kişinin aile sağlığı çalışanından hizmet almadığını gösteriyorsunuz.
Peki, e, yani bunu sormadan geçemeyeceğim. Pandemi sürecindeki, pandemi halen devam ediyor.
Ya pandemi devam ediyor. Pandemi bitmiş değil tabii ki.
Ne yaptınız? Nasıl e, baş ed- Çünkü yanılmıyorsam e, aşılar falan da aile hekimliklerinde yapıldı değil mi?
Yani şimdi aynen şöyle bir şey söyleyeyim. Pandemi döneminde biz hiç kapatmadık. Poliklinik olarak hiç kapatmadık. Yani e, tabii ki hastaneler haklı olarak arkadaşlarımıza hak veriyoruz. Onlar çünkü Covid'in yoğun şekilde başvuru olduğu yerlerde ve onlar poliklinikleri kapatıp e, Covid servisleri ve Covid'le ilgili şeylerle ilgilendiler. Geri kalan bütün poliklinik işleri bize yığıldı. Biz tabii e, şeyden de muaf olmadık pandemi döneminde. Hani bize verilen bu işlerden de muaf olmadık. Bir taraftan da Covid ile ilgili işler bize yüklendi. E, aramızda hastalananlar oldu. E, şu anda Allah rahmet eylesin şehit olanlar oldu. E, ailesinden kaybettikleri olanlar oldu. Biz o dönemde bir bunlarla uğraştık. Bir normal poliklinik hizmetleri yoğunlaştı. Bir de üstüne üstünlük bir ceza yönetmeliği çıktı. Yani şöyle mesela e, bakanlık sizin e, dört beş tane e, ufak tefek e, yani hata demeyeyim de eksiğinizi gördüğü zaman sizin sözleşmenizi feshedebiliyor. Bu kadar iş güvencesinin olmadığı bir ortamda, bu kadar kafanızın rahat olmadığı bir ortamda hekimlik yapmak, aile hekimliği yapmak artık çok zor. Bununla ilgili yaklaşık bir senede süren eylemler var, iş bırakmalar var, ondan sonra basın açıklamalar var, yakın dönemde yapılan iş bırakmalar var. Yani bunu bakanlığa sürekli anlatmaya çalışıyoruz, iletmeye çalışıyoruz. Sizin vasıtanızla da anlatmaya çalışıyoruz. E, durum bu. Karamsar bir tablo ama gerçekler bunlar.
Size geçmiş olsun demekten <laughs> başka bir dileğim olamayacak.
Yani ki inşallah geçer deyip ben de yani.
İnşallah.
Yani öyle bir şey söyleyeyim. İnşallah geçer ama geçecek gibi görünmüyor. Bakalım.
Peki, e, Hekim Birliği Şanlıurfa temsilcisisiniz.
Evet.
E, sendikanızın faaliyetlerini, amaçlarını anlatır mısınız? Bu sorunların üstesinden <laughs> gelebilecek mi?
Ee, şimdi Hekim Birliği Sendikası e, son dönemde özellikle e, ne yazık ki e, hekimlerin e, uğradığı sıkıntıların, problemlerin dile getirilmesinde yaşanan sıkıntılardan dolayı e, ortaya çıktı. Şimdi yıllardır e, sağlık alanında bazı faaliyet gösteren sendikalarımız vardı. Bunlar işte çeşitli şeyler yapıyorlardı. Ama geçen yıl şunu gördük. Bu sağlık alanında faaliyet gösteren sendikalar sadece e, belli bir kesim sağlık çalışanını koruyup kollamış. Çünkü e, hekimleri dışarıda bırakan e, anlayış içerisinde oldular. E, Aralık ayında hatırlarsanız Sayın e, Sağlık Bakanı'nın bir müjdesi oldu hekimlere. İşte şu kadar bir maaş artışı yapacağız diye. Şöyle bir müjdesi. Hatta Cumhurbaşkanı'yla bir konuşması da yayınlandı. İşte söyledim mi söylemedim mi diye.
E, biz orada gördük ki hekimlere verilecek e, bu e, artışı ortaya çıkarttıktan sonra bizi koruması gereken sendikalar birdenbire bizim aleyhimize eylemler yapmaya başladılar. Biz de düşündük, dedik ki ya bu bizim aslında yıllardır hakkımız. Yani bir sendika kendi içerisinde barındırdığı başka başka alanlardaki insanları ayrım yapmaması gerekiyor. Buradan yola çıkarak Hekim Birliği Sendikası kuruldu ve yaklaşık iki ayın içerisinde şu anda on dokuz bin üyeye sahibiz. yetmiş, yetmişin üzerinde ilde temsilciliğimiz var. Ee, bizim amacımız hekimlerin e, bu ülkeden gitmemesi. Tek bir amaç var. Yani bu amacı sağlamak için de e, hekimlerin özlük haklarında, hekimlerin sıkıntılarında, hastanede olsun, üniversitede olsun, aile hekimliklerinde olsun, yüz on ikide olsun, ilçe sağlıkta olsun, bunların hepsini dile getirmek. Mesela uzman hekim arkadaşlarımızın yıllardır özlük hakları ile ilgili problemleri var. Yıllardır özlük hakları törpüleniyor. Yıllardır e, maaşla ilgili şeyleri, yani düşünün, e, biz tabii ki e, hiçbir emeğin karşılığının verilmesinin karşısında değiliz biz e, emek veren kişi olarak. Düşünün, bir işçi belediyede anlaşma imzalıyor. E, on yedi bin liraya imza atıyor. Bir fizik tedavi uzmanı arkadaşım on üç bin lira maaş alıyor. Bu insan altı sene boyunca okumuş, beş sene boyunca ihtisas yapmış ve on bir sene boyunca saçında tel kalmamış, on üç bin lira.
Ne alıyor?
Daha dün konuştuk bunu. on üç bin lira. on yedi bin liraya bir işçi çalışıyor. İşçiler helal hoş olsun, daha çok kazansınlar.
Bu da brüttür değil mi?
Tabii tabii. Yani e, şimdi buna baktığımız zaman e, bu anlayış çok yanlış. Yani e, bir kere li, e, liyakatlı insanların ya da okumuş insanların değeri yok. Okumuş insana verilen kıymet yok. Bu insanlar ev geçindiriyorlar. Bu insanlar e, bir şekilde ailelerine bakmak zorundalar. Bu insanlar o on bir on iki sene boyunca ailelerinden fedakarlık etmiş, aileleri kendilerinden fedakarlık etmiş, okutmuşlar. E, bu özlük hakları yönünden bir problem. E, bu noktada büyük sancılar var. Özellikle e, devlet hastanesinde çalışan uzman arkadaşlarımızın çok büyük problemleri var. E, öbür taraftan asistan arkadaşlarımız otuz altı saat nöbete giriliyor. Yani işte geçen e, altı yedi ay önce bir arkadaşımız kaza geçirdi.
Evet.
Nöbet çıkışı.
Trafik kazası, evet.
Yani şimdi bir insan otuz altı saat nöbete tutulamaz. Ya e, affedersiniz, yani bir insanı değil de bir herhangi bir mahlukatı bir yere otuz altı saat bağlarsanız çatlar.
Yani e, bu örneği vermek istemem ama yani bizi insan yerine koymuyorlar. Bu insanlık dışı bir şey. otuz altı saat kime hizmet vereceksiniz? Yani on iki saatin üzerinde bir iş, işlemde.
Hayır, bir de bu hekimlik yani çok sağlıkla ilgili bir şey, insan sağlığıyla ilgili bir şey.
Onu anlatıyorum. Yani şimdi hekim, hekim hizmet eden bir insan karşısındakine hizmet verecek. on beşinci saatten sonra onun karşısına gelecek kişinin nasıl bir hizmet almasını bekliyoruz?
Biter. Biter, yok gerçekten biter.
Şimdi işte M H R S sistemleri var. Bakanlığımız sürekli M H R S sistemi üzerinden hekim arkadaşımıza baskı yapıyor. Bakın bir insanı oturup anlamak, dinlemek sadece beş dakika. Bunun teşhisini koymak, tedavisini düzenlemek bir on dakikada o en az on beş dakika. Dünya Sağlık Örgütü'nün yani ortaya
Ki on beş dakika yeterli değil ki yani.
değil.
Ben hasta olarak o on beş dakikayı çok az buluyorum.
Hayır. Bazı bölümlerde on beş dakika da yetersiz. Mesela çocuklar için söyleyeyim.
E, tabii ki.
Şimdi ama hani şimdi bakanın e, direttiğini anlatınca beş dakikaya bir muayeneler var. Şimdi hekim arkadaş bir açıyor sabahleyin şeyin polikliniğine sekiz otuz muayene, sekiz otuz beş muayene. Yani Mehmet amca hoş geldin merhaba dedin. Ondan sonrası yok. Mehmet amca ilacını yaz gönder. E Mehmet amcanın bir sıkıntısı var mı? Bir problemi var mı? Bir problemini anlatacak mı? Ya da bir ilacı kullanmasına sıkıntı var mı? Adam tedavi olamadan, tedavi tamamlamadan gidecek. E bu bir taraftan bir şey. E, sağlıkta şiddet yani çığırından çıktı. Bıçaklar giriyor, silahlar giriyor hastaneye. Yani önlem alınmıyor. Ölen arkadaşlarımız var. Rahmetli e, Ersin Aslan'ı yad ediyorum buradan. on yedi Nisan'da şehit olmuştu. Az kaldı burada zamanı. Ersin Aslan babasının ölümünü, raporunu geciktirmediği için bir şahıs tarafından e, defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Ölüm raporunu geç ver, ben maaş alacağım dedi kişi ve bu göğüs cerrahi uzmanı arkadaşımız Gaziantep'te hastanenin içerisinde defalarca bıçaklanarak öldürüldü. E, sağlıkta şiddetle ilgili üç sene önce getirilen yasa tasarısı yetersiz. Sağlıkta şiddetle ilgili getirilen düzenlemeler yetersiz. Çünkü bir tutuklama olmuyor. İnsanlar şiddeti yapıyor, ondan sonra iki saat sonra salıverilme. Sonra Twitter'a yüklen, adam tutuklansın diye. Ya bu adalet mi? Yani Adalet Bakanlığı'nın yapacağı işi Twitter üzerinden mi yaptıracağız? Erteleme olmamalı. Yani biz kamu hizmeti veriyoruz. Şimdi düşünün, adliyede hakimsiniz. Bir tanesi aklı evvel gelip sizin odanıza girip size bağırabilir mi? Bir hakime, bir savcıya, bir polise birisi gidip bağırabilir mi? Kamu hizmeti sunuyor bunlar. E biz orada kamu hizmeti için duruyoruz. Yani biz kendi işimiz için orada durmuyoruz ki. Gelen vatandaşa sağlık hizmeti sunmak için duruyoruz. Ama savcıya dışarıda hareket yapsanız, arabasına çizik atsanız sizi tutuklarlar.
Polise dışarıda şöyle düğmesini koparsanız sizi tutuklarlar. Ama hekimi içeride darp ediyorsunuz, bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, küfrediyorsunuz. üç saat sonra serbest bırakılıyorsunuz. E bu hak değil ki. İnsanların artık bir kapasitesi var. Herkesin bir ailesi var. Ya çoğu yerde insanlar sabahleyin anksiyeteyle işe gidiyor. Acaba bugün kimle tartışacağım? Bir de konulmuş kuralları hekim koymamış. Bunu kamu stratejisi koyuyor. Siz bu işlemi böyle yaparsanız doğru olur diye. Yapılacak işlemler var. Şimdi siz bir postaneye gittiğinizde, bir bankaya gittiğinizde yapılacak işlemler bellidir değil mi? Yani burada farklı bir işlem yaptırabilir misiniz? Yani mesela kimliğiniz olmadan bankada gidip işlem yaptırabilir misiniz? Hayatta yaptıramazsınız. E peki niye sağlık hizmetlerini biz böyle sürekli zorlayıp şey yapmaya çalışıyoruz? E burada koruyan kişi de kullanmıyor. Yani biz kendimizi bu kuralları kendimiz koymadık. Bunu kamu hizmeti veren e, savcılarımız. Yani şöyle e, sizden S G K ya da savcılık yarın öbür gün ya bu adam gelmeden ilaç yazmışsın diye hesap sorabiliyor ama siz bununla ilgili kavga ettiğinizde sizi korumuyor. Bu kadar tezat bir şey. Yani şimdi beş sene sonra bir tane kapınızı bir postacı çalacak. Ya zamanında işte bilmem kime ilaç yazmışsın ama adam gitmediğini iddia ediyor diyecek. Siz bunun kavgasını yaptığınızda kardeşim adam gelmeden ben ilaç yazamam dediğinde sizi kimse kollamıyor ama beş sene sonra savcılıktan kağıt gelebiliyor.
Evet, e, elinizde aile hekimleri adına yürüttüğünüz faaliyetlerden de bize bahseder misiniz?
Aile hekimliği adına biz yaklaşık Şanlıurfa'da Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği'nin yöneticisiyim aynı zamanda. on yıldır hizmet veriyoruz. Bizim hem avukatımız var hem bu konuda çalıştırdığımız hukuk komisyonu ve eğitim komisyonu var. Biz iki alanda hizmet veriyoruz. Birincisi eğitim faaliyetleri yürütüyoruz ki hekimlik sanatı dediğimiz sanat, hekimlik işi hekimin sürekli eğitilmesini gerektiriyor. Yeni bilgilerle tazelenmesini gerektiriyor. Eğitim komisyonumuz bu faaliyetleri yürütüyor.
Hı hı.
Hukuk komisyonumuz aile hekimlerinin başına gelen her türlü sıkıntıda hem avukatımızla hem komisyonla beraber yardımcı oluyor. Ee, özlük hakları noktasında biz il derneği olarak, Aile Hekimlerini Şanlıurfa Aile Hekimleri Derneği olarak hem valilikle hem Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'yle hem Halk Sağlığı Müdürlüğü'yle yapılan çalışmaları artırıyoruz. Bir de bizim sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bunlardan en önemlisi halkı bilinçlendirmek. Mesela yakın zamanda iki tane aşı var. Bu aşılar normalde bakanlık şeyinde yok. Yani e, ana şablonda yok. Ama bu aşılar dünya üzerinde kendi sistemlerinde bakanlık şablonunda olan aşılar. Bunlardan birisi çocukluk çağında yapılan menenjit aşısı. Bir de altmış beş yaş üzerine yapılan şeker hastalarına, astım hastalarına yapılan e, pneumokok aşısı. Bu iki aşı hakkında hem e, Şanlıurfa Belediyesi ile hem Şanlıurfa İl Müftülüğü ile e, bir ortak çalışma yürüterek bu aşılar noktasında, halkı bilinçlendirme noktasında hem broşür yaptırdık, Hem e, bazı camilere pankartlar astırarak özellikle yaşlı insanlarımızın bu aşıyı yaptırmasını sağladık zatürre açısından. Menenjit açısından da bu broşürü e, billboardlara koyarak belediyemizden bu konuda destek aldık. Buradaki amacımız e, vatandaşın belli konularda sağlık bilinçlendirmesini ve bilgisini arttırmak. E, ve bu bilgiyi arttırarak da e, daha iyi hekimlik yapmak. Amacımız bu. E, bundan sonra böyle projelerimiz devam edecek. E, Şanlıurfa'daki aile hekimlerine de desteğimiz sünecek. Ben teşekkür ederim bizi çağırdığınız, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. E, davetimize icabet ettiğiniz için, ta Şanlıurfa'dan buraya stüdyomuza geldiğiniz için ve büyük bir samimiyetle, evet, sağlıkta şiddeti bazen iletişimsizlikten diye bizler de yargılıyoruz ama tüm samimiyetinizle her şeyi burada dile getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve her zaman söylediğim şeyi bir kez daha söylüyorum. Türk hekimleri iyi ki varlar. Ulu Önderimizin dediği gibi
Evet.
biz sizlere emanetiz.
Evet. Ee, işte o noktadan giderse gitsinlere geldik. O çok üzücü. Tabii onun altını çizeyim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olunuz. Evet, Doktor Sayın Yusuf Eryazgan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.